Geç.
Ya bırakın.
Melis.
Anne. Ya bıraksanıza.
Hadi. Melis.
Bırakın beni.
Melis.
Bırak.
Geç. Geç içeri geç.
Anne ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Melis, ben ne yapıyorsam senin iyiliğin için yapıyorum.
Ekrem abi. Melis Hanım'ı dediğiniz dağ evine getirdik abi.
Turgut, benim talimatım olmadan Melis dışarıya adımını atmayacak. Odasında kilitli kalacak. O Tülin hanımefendiye de söyle, hemen eve dönsün.
Oh be, sonunda Melis'ten kurtuldum. Artık Ziya ile aramıza giremez. Girebilir mi? Giremez mi? Girebilir. Giremez, giremez.
O adamdan uzak duracaksın. Yoksa deden ikimiz de beş parası sokağa atar.
Anne sen ne saçmalıyorsun ya? Ben para falan istemiyorum.
Ben istiyorum. Almıyor değil mi burası? Almıyor.
Tülin Hanım, gidiyoruz.
Bana bak, hiçbir yere çıkmayacaksın. Bana bakın, gözünüzü dört açın, bırakmayacaksınız. Melis tamam.
Gözünüz üzerinde olsun.
Beni Ahmet'ten ayıramayacaksınız. Anne!